Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Kral Slime. Bugün sizlerle birlikte Bedwars oynayacağız arkadaşlar. <clears throat> Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hemen geçelim arkadaşlar Bedwars'a. <clears throat> Eğer arkadaşlar Bedwars'ı sizinle de oynamamı istiyorsanız yani kaç like yani Bedwars'la sizinle oynamamı değil de sizin de diyorum ya. Bedwars'ın ikinci bölümünün gelmesi için arkadaşlar 50 like yeterli. Kırmızıyız. Güzel. Aşk yok olma. Telif yemeyelim ya. Videoda şarkı söyleyesim geliyor ya. Ağzımdan kaçırıyorum şarkıları. Hop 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 yavrum. Ballı yumurta yavrum. Abicim ver beni, şaka mısın sen? Ben direkt elmaslara gideceğim. Oo, bunlar sevgili mi ne? Neyse. Noç kendisi ölmüş. Hadi ya, son iki altın. Bir altın veremedi anasını satayım ya. Bizimki direkt orta yol çekmiş, güzel. Elmaslara orta elmaslardan geçiş var mı ki? Bu bizimki miydi? Ben de gideyim o zaman, öbür elmasları toplayayım. Ben sana elmasları vermem ya. Yatağı kim kırdı lan bizim? Sarı. Sarı. Yat lan aşağı. İki kişi kaldık. Bir şu var. Aha morlar geliyor anasını satayım, kaç. Vallahi iyi kurtulduk la. Maviler geliyor. Bir tek ben kaldım. Şaka mısın sen ya? Hayır. Abi sen şaka mısın? Ya. Neyse arkadaşlar. Bir kere daha girelim. Çünkü yatağı kaplamadık. Aha moruz bu sefer iyi. Harita Pirates. İlk defa oynayacağım ben bu harita.
Bir takım eksik oynayacak. Sarılar. Biz moruz. Oha, taramalı makine gibi maden veriyor lan. Şuraya geçeyim de bana daha çok gelsin. Oh maşallah. Abicim ben direkt gidiyorum. Size bırakıyorum burayı. Ya da ben kaplayacağım ya. Ben defans oynayacağım. Ama bizimkiler kaplamış bile. Neyse yardım edeyim şöyle. Yani ne yapayım başka? God Bridge yapıyor. Okey. Lan nasıl? What? Bunlar iki kişiydi lan. Nasıl dört kişi oldular bir anda? Anlamadım. Şunları hemen sandığa attım. Elmasa gitmemiş kimse. O zaman elmasa gideyim. Direkt 5 elması çektim. Öbür elmasta kim var? Öbür elmas da boş gibi. Aynen burada boş. Bunu da aldık. Okey. Aşk yok. Yanlış yere ya. Bizim takımdakiler set olduktan sonra çıkıyor. Direkt bunu geliştirdim. Okey, adam gelmemiş, sorun değil. Biz 3 kişi. Aha geldi. Çalma kilimi, çalma kilimi. Ya kilimi çaldı ya. Allah Allah. İyi, bunlar da bana kaldı. 10 elmas olsun.
Bir dakika. Heh. İki tane de bundan aldık. Okey, ben şu boşları bir atayım sandığa. Apartman da alıyorlar lan. Kim alıyor apartmanda? Birini buraya koy. Tamam. Şimdi kimi kırayım? Açık maviler arasında gidebilirim. Ama açık mavileri kırıyoruz o zaman. Şuradaki kırmızıyı alacağım. Ama elmasları aldım, ben kaçarım. Ya. Ya! God Bridge yapmaya denemiştim. Abi sen şaka mısın ya? Aha, 5 tane elmas geldi lan, çok güzel. Tamam, bir şey kaybetmedik sayılır. Ya çok salak bir şekilde düştüm ya God Bridge yap. Lan oğlum yine düşmeyeyim ya. God Bridge yapmayı denerken düşmüştüm. Denerken düşmüş müydüm? Denerken düştüm. Lan gidip aslında şuradan kırmızıları kıracaksın var ya, anasını satayım. Ya anasını siktim. Tövbe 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 tövbe. Allah'ım sen beni affet ya Rabbim. Arkadaşlar sizden de özür dilerim arkadaşlar, özür dilerim arkadaşlar, özür dilerim. Çok özür dilerim. Set çekmiş bir ben set değilim ya. Bir set olayım. Hayır. Abi sen şaka mısın? Şaka mısın? Oo, aldılar. İyi. Hem direkt zırhımızı aldık. Demir kılıç varmış zaten ya.
Dört tanesini. Ver bir tanesini. Şunu da alın siz. Aha ver lan. Şu 5 taneyi bırak. Hocam 5 tane var burada, okey. 6 tane varmış. Umut bir atmasan kardeşim. Direkt hasarı da geliştirdim. Mordan ben tek kalmışım. Oha. Ne yapacağız? Yapacak bir şey yok. Oynayacağız. Da sarı. Kardeşim bas git ya. Bas git ya. Sarı Allah için git ya. Ben seninle uğraşmayayım ya. Aynen geldim kanka. Tam arkandayım aynen. Lan herif de bende. Abicim bunlar üredikçe yürüyor ya. Lan. Varmış. Atama gidiyoruz bu çocuğu. Atama gidiyor. Sıçtım. Ya! Kırdı yatağı. Sen bana nasıl vurabiliyorsun ya? Abicim benim kırmızının da yerini belli etmem lazım. Lan. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Hayır. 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 Hayır, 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 hayır. Allah'ım ölmek istemiyorum. Allah'ım ölmek istemiyorum. Allah'ım, Allah'ım ölmek istemiyorum. Allah'ım ölmek istemiyorum. Çok güzel. Çok güzel. Harita seçelim ya.
Bir tane harita vardı, ben onu çok seviyorum. İsmini görsem hatırlayacağım. Hangi haritayı oynayayım ya? Şu Castle'ı oynayalım bakalım. Castle neymiş? Hiç oynamadım da neyse. Ama değişik. Morus, okey. O kimse yok. Aha, bunu kimse oynamıyor. Aha geldiler. Oo benim takım. Oha. Adamın barına bak lan. Adamın camı. Yan komşumuz kim? Çanklar açık değil bende ya. Düştük. What? Abi sen şaka mısın ya? Ey da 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 da. Başlıyorsun. Arkadaşlar bu son maçımız olsun. Oh. Oh, taramalı makine, taramalı makine. Şu kaptı hepsini ya. Siyah şapkalı adam. Bu Feldo. Bu mu lan bizim takımdaki? Lan. Hala taramalı makine gibi. Şarkı mı yapıyorum? Det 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 det. Allah Allah. Şu altın 20 olsun gideceğim. Oldu. Gideyim. Gerekli malzemeleri alıp uçacağım. Bir de set olduk mu? Mükemmel acı. Yatak. Lan bu ne lan? Milk. Değişikmiş. Herhalde bize gelen şey sayesinde. Bir tane adam gelmişti ya. Öl artık. Oha lan. Bizim adamlar her yere yol çekmiş. Güzel. Biz böyle herhalde kesin kazandık. Eğer bizim adamların bağlantısı kopmazsa. Kesin kazandık acı. Abi adamlar mükemmel oynuyor ya. Gidip kırmızıyı kırayım mı lan? Böyle bir risk alayım mı?
Hayır. Abi sen şaka mısın? Bak ben bu iskeleti harbi çok gıcık oluyorum ya. Baba. Sinirim bozuyor iskelet. Aha adam geldi. İnternet mi gitti benim? What? İnternet gitmiş benim. Okey, anladım. Şu an gidip kurabilirim işte. Abi sen şaka mısın? Yok yok, şaka şaka. Aha bizimkilerden bir tanesi elmas kılıç almış. Lan atın lan şunu. Ölmüyor ya. Ha ben bu kırmızıları kırmazsam bunlar bizim başımıza bela olacak. Yani olacaklar. Ben biliyorum çünkü. Bizimkiler siz de oradan girin kırmızıya. Aa bak iskelet. Ya abi. Şaka gibi bu. Uf, bu iskelet var ya, bu iskelet. Oğlum hala taramalı makine gibi lan. Ya benim kilimi çalıp çalıp durmasınlar artık ya. <clears throat> Ya hayvan gibi blok alacağım. Hayvan gibi de şey aldım mı üf. Baba ben rahat.
Bundan bastım mı bir de? Baba, iki tane de iskelet aldım. Baba, rahat ya, rahat olacaksın hacı. Relax, bu hayat relax. Vallahi kim geliyor artık ben de bilmiyorum da. Bir de buraya koyduk. Tamam ya. Ben şimdi kırmaya gidebilirim o kırmızıları. Dedim arkadaşlar, onlar bizim başımıza bela olacak. İlle desen. Şöyle. Ya kırmızı gelip ikimizi de öldürdü. Abi sen şaka mısın? Kırmızı git ya, biz kendi aramızda kapışıyoruz. Adamlar kesin bu çok kötü oynuyor dedi. Bana da neyse, yapacak bir şey yok artık. Harbiden de kötü oynuyorum arkadaşlar. Maç bir bitmedi ya. Eğer arkadaşlar maç harbiden çok uzarsa, böyle 80 dakika, 80 dakika değil, 30 dakika falan olursa, eğer izlemek istiyorsanız izleyin ama ben kesebilirim canım ne istiyorsa ya. Şu an video 20 dakika olmuş. 3 maçta 20 dakika. Ben sarılara gideceğim. Sarılar da kasılmış. Oha, sarılar sur yapmış lan direkt. O zaman sarılara üstten gireceğiz. Ya mavi. Mavi illa. İlla savaş istiyorsun değil mi? Adam bana takım olalım dedi de ben. Ya öf! Hadi sen git, ben kıracağım işte sarıları ya. Gerizekalı. Ben sarıları kıracağım işte. Ne geliyorsun ya bana? Allah Allah. Bir rahat mı bırakmıyorlar adam ya. Al şimdi de bir tane adam gelsin. Düşman geldi. Geldi bak. Geldi kırdı gitti. Ben dedim acaba bu kırmızılar bize. Bizimkiler de anca zaten dolaysın öyle. Elmas kılıç, demir set ne işe yaradı? Yatak kırıldı. Anca kendi gelişmenize yaradı. Al şu elması da al şu demiri de git ya.
Bir sarılar kalmış kırılmayan arkadaşlar. Onları da kırmayı deneyeceğim yani. Ölsem de kıracağım inşallah. Şöyle surlarım işlemedi lan. Arkadaşlar herkes daldıysa o zaman ben de gireceğim. Yapacak bir şey yok. <clears throat> Şuradan yüksel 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 yüksel. TNT yağmuru başladı. Ha, başlamamış. Kırdım. Nereden vurdu? Neyse kırdım kırdım kırdım. İzleyeceğim izleyeceğim. İzleyeceğim. Sarılar nerede? Sarının orada çünkü baya büyük bir kaos döndü. Heh. Hacı ben kırdım mı kırdım. Yani ben kendimi keyif aldım. O bana nereden vurdu? Ha, buraya kırır. Kırmış, buradan vurmuş. Sarılar elendi direkt. Mavi kaldı. Bizim iki mor da burada. Kırmızılar nerede? Kırmızılar. Heriflere baksana. Herifler ne yapmış? Aha, biri burada saklanıyor. Biri de aşağıda. Neyse. Arkadaşlar oyundan ayrılalım. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Hoşça kalın. Mutlu kalın. Bay bay.